Protokol açılışıyla beraber üç gün pazar gününe kadar sürecek bir GastroRize Festivali'ne merhaba diyeceğiz. Rize'nin doğasıyla, kültürüyle, yöresel lezzetleriyle tanıtacağımız festivalimiz ile Rize'nin sofrasını Türkiye'ye, dünyaya bir kez daha açmış ve sunmuş olacağız. Bu sofrada neler olacak?
Muhittin.
Çayımız başta olmak üzere balımız, kavurmamız, muhlamamız, pepeçuramız, kuru fasulyemiz, pidemiz, enişte lokumumuz, baston ekmeğimiz, tabii ki balığımız, hamsimiz olacak.
Bennett sabunu var ya, kıyamet kopardı.
Yine bu sofrada lokal ve organik ürünlerimiz, on dört coğrafi işaret ürünümüz, mutfağımızın eşsiz tatları olacak soframızda. Bu festivalde neler yapıyoruz? Rize için, Rize'nin tanıtımı için bu festivalleri yapıyoruz. Özellikle doğal ve tabiat güzelliklerinin yanında, ekosisteminin yanında Rize'nin yöresel ürünlerini, yeme içme kültürünü bütün dünyaya açmış oluyoruz. Turizm sektörü için gelişim sağlıyor haliyle bu festival. Eşsiz kültürümüzü dünyaya ve ülkemize tanıtmaya yarıyor bu festival. Şehrimizin tanıtımına, varlıklarımızın, zenginliklerimizin, tabii güzelliklerimizin her tarafta duyulması için ve Rize'nin gastro konusunda da bir marka şehir hale gelebilmesi için bu festivali yapıyoruz. Tabii ki bu tür etkinlikler ileriki zamanlarda anlamını daha fazlasıyla dolduracak. Bugün başlatılan GastroRize üçüncüsünü yapıyoruz. İnşallah hep beraber on üçüncüsünü yaptığımız zaman Rize için, yemek kültürü için başka şeyler konuşuyor olacağız. Turizm için başka şeyler konuşuyor olacağız. Şu anda Gastro Rize'nin üç yıldır yapılıyor olması bile Rize'de birçok konuşmayı, tartışmayı, eleştiriyi ön plana çıkarıyorsa bu bile amacına ulaştığını gösteriyor. Çünkü biz Rize'nin yemek kültürüyle ilgili, güzellikleriyle ilgili, değerleriyle ilgili, coğrafi işaret almış ürünleriyle ilgili biz bugün kendimize şunlar da olsaydı, şunlar eksik oldu, şunlar fazla oldu diyebiliyorsak, basın önünde, S T K'lar önünde tartışabiliyorsak aslında GastroRize üç yılda da bence amacına ulaşmış sayılır gibi düşünüyorum.
Turizm ekonomisi Rize adına yazmak, misafirlerimiz için yine hedeflerimiz var bu Gastro Rize'de. Rize'nin değerlerini, kokularını, tatlarını, onların eşsiz bir deneyim, onlara eşsiz bir deneyim yaşatmak istiyoruz. Kendileri ve sevdiklerini festivalden sonra da Rize'de daha çok ağırlamak için bu festivali, etkinliği yapmış oluyoruz. Biz geçtiğimiz iki yılda festivalin etkilerini birçok yerde gördük. Ben hemen size şunları söyleyebilirim. Yani bugün hava yollarımızda artık Türkiye'de çay deyince Rize çayı akla gelmeye başladı ve menülerde Rize çayı yazıyor. Ben Ankara'da, İstanbul'da ve bunu Rize'deki işletmecilerimize de defaatle söylüyoruz. Menülerde çay değil, Rize çayı yazın diye ve birçoğu da bunu yapmaya başladılar. Yine bizim bugün şehir dışındaki birçok Karadeniz mutfağından etkilenerek, Karadeniz mutfağını kullanarak menü üreten lokantalarımız artık gururla eğer Karadeniz mutfağına ait bir yiyecekse onu güzelce ismini üzerine yazıyor. Bundan sonra da daha fazla yazacağını düşünüyorum. Eğer daha lokal, Rize'ye ait bir menü ise işte bu Rize muhlamasıdır, Rize pepeçurasıdır diye bunu yazabiliyorsa buradaki meyveleri, sebzeleri ve yemek kültürünü kendi lokantasında isim olarak direkt kullanmaya başlamışsa işte bunun meyvesi budur.